ARMUTLU'DA yöneticileri en son sokakta ne zaman gördünüz?
Vallahi her zaman sokakta görüyoruz onları yani. Armutlu'da yöneticiler hepsini görüyoruz. Şu anda Armutlu'da 16 senedir buradayım. Bir değişim görmemiştim. Şu anda bu seçimlerden şu anki iktidarın sahil şeritlerinde yeşillendirmeler yapmaya ve hayatın dokunuşunu yapmaya başlamıştır.
Yani sokakta görsek bile bize gelip herhangi bir iletişim kurmuyorlar. Bir de sahili kontrol etmiyorlar. Yani sahile baktığımız zaman sahilimiz çok da temiz değil.
Vallahi ben 3 ay önce gelirken bir defa kaymakamla geçerken görmüştüm.
Birkaç gün önce halkla selamlaşan, konuşan, dükkanlara giren, dert dinleyen bir insan. Güler yüzlü.
Aralıklı 15 günde bir, 20 günde bir gözüküyorlar yani.
Valla 3 günde bir görüyoruz. Hele başkan vekili olan zaten iskele mevkiinde oturduğu için her gün bizleri ziyaret ediyorlar.
Ya sokakta görmek önemli değil. Önemli olan gelip size dokunabilmeleri. Sizin sıkıntılarınız var mı? Veya yani görsem şuradan geçtikten sonra benimle muhatap olmadıktan sonra benim sıkıntılarımı bilmedikten sonra sabahtan akşama kadar şurada turlasınlar. Bir anlamı yok. Eğer görmüyorlarsa şu çıktıkları yerlerde, gezdikleri yerlerdeki eksiklikleri görmüyorlarsa boşuna geziyorlardır zaten. Hani gelip burada gezmenin bir anlamı yok. Ben mesela yönetici olsam çıktığım, yürüdüğüm zaman çünkü bu sorumluluk bende. Bir yerde bir eksiklik varsa bu sorumluluğu benim gidermem lazım. Bir yerde bir yanlış, bir hata varsa bunu benim gidermem lazım. Bu benim sorumluluğumda olur. Ha, normal vatandaş gibi çıkıp gezdikten sonra hiç gezmesinler. Bana da hiç gelmesinler. Ama gelip sormaları lazım. Veya şuradan yürürken en basitini söyleyeyim. Şöyle rica etsem kamera şöyle şu sahil şeridini çekebilir mi?
Onları çekeceğiz.
Bilmiyorum çekebilir mi?
Çekeceğiz birazdan.
Şu görüntüler hiç hoş görüntüler değil. Ki keza akşam daha beteri oluyor. Nasıl beteri oluyor? Şimdi yeni moda kilimini getiren seriyor. Kordonda böyle bir şey olamaz. Kilimini getiren seriyor. Sandalyesini gelen, çayını termosta getiren. İyi de siz tatilcileri şimdi burada bir noktada tatilcileri de eleştirmek istiyorum. Netice itibariyle geliyorsunuz buraya. Denizinden, suyundan, havasından, her şeyinden faydalanıyorsunuz ama katkı olarak hiçbir şey yok. Sadece kirlilik. Orada çekirdeğini çıtlıyor, yere atıyor, çöp kirliliği. Ondan sonra çekirdeğinden tut da ne bileyim görüntü kirliliği, çevre kirliliği hepsine sebep oluyorlar. Ya şu an çekseniz mesela şu arka tarafı, bu da görüntü kirliliği netice itibariyle. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Böyle yönetime, böyle tatilci mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Ha ben bunları boş olarak da konuşmuyorum. Gördüğüm için, birçok bölgeyi gördüğüm için böyle konuşmak durumundayım. Ya burada ben bazı yetkili kişilere de söyledim. İsterseniz bir ekip oluşturun. Ege Akdeniz sahillerinde işleyiş nasıl bir gidip görsün gelsin Armutlu'ya uygulasın. İnanmıyorsanız da hani ben bir slide gösterisi hazırlayayım. Belediyede sunum yapayım dedim ama yok.
Bilmiyorum, boydan boya esnafları gezdiğinizde memnun olan var mı onu da bilmiyorum. Sanmıyorum da. Çünkü esnafların sıkıntıları ortak. Son 25 yıldır biz geriye gidiyoruz. Onu da söyleyeyim Armutlu olarak. Maalesef geriye gidiyoruz.
Peki videoyu paylaşabilir miyiz?
En basiti böyle bir peyzaj, daha iyi bir peyzaj olmalı. Daha bir ne bileyim ya ben tatilci olsam şuraya geldiğimde denize çıplak bir şekilde izlemek isterim. Böyle önümde set gibi insanların kilim sermesi, sandalye atmasını istemem, açık söyleyeyim. Ha bunu yapabilirsin. Mesire alanları vardır. Ne bileyim halka açık. Ya tam kordonda olabilecek bir şey değil bu. Yok böyle bir şey yok.